Merhabalar herkese. Ee, kızımıza almış olduğumuz, daha doğrusu kızımızın on üçüncü ayına girdiği için gelen üyeliğimizin devam ettiği adım adım setinin bir yenisi daha geldi ailemize. Onun açılımını yapacağız bakalım ne var içinde ne yok. on üçüncü ay. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. on üçüncü ay olmasından yana. Bunlar artık makasla değil de bıçakla açasım geldi. Daha basit olacak diye düşünüyorum. Tamam. Kutu içeriğinden bakalım neler çıkacak kızımız için yeni oyuncaklar, eğitici şeyler neler olacak. Sevgili ailem, on üçüncü ay. Kitapçık çıktı içerisinden tekrardan. Zihinsel, dil, motor, duygusal, sosyal gelişimi destekler şekilde çocuğunuza yapacağınız, e, öğretici aktiviteler denmiş. Şöyle göstereyim. Buradan bu şekilde. Alo, alo, dil gelişimi, bey bey bebek demiş. Bye bye, bye bye bebek. El sallama. <laughs> Güzel. Ama bunların çoğunu işte daha önceki videolarımda belki izlediyseniz görmüşsünüzdür. Hani anlattığım kadarıyla zaten birçoğunu çocuğumuz yapıyor. Hani işte hani erkenden mi gelişmiş oluyor, geç mi kalıyor, nasıl oluyor, bir şeyler oluyor. Baba ne giyer? Baba ne giyer? Figürünü bunu alıyorsun, bunu hop buraya yapıştırıyorsun. Baba yeşil mont giysin. <laughs> Anne ne giyer? Anneye jile giydirmiş bir tane bak. Anneye bak. Hop. Annenin elbisesini değişti. Tarzında yine bir oyuncağımız daha var. Figür olarak. Bunlar genelde hop hop demiş. Bir çocuk elinden hemen gülüyor. Anne babaya hop hop diyor. Daha gelmiş oynamaya. Bu var. Küçücük havada. Nereye saklandınız? Bunların altında bir şey var. Hop. Burada bir şey yok. Hop. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Tık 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 çek. Mavi kamyon, mavi şemsiye, mavi şey. Herhalde renkler mavi. Vay. Hatun'un maviyi öğretiyorlar. Baksana. Maviyi öğreniyorum.
Şıpır şıpır. Ya güzel aslında bunlar ama işte keşke çocukla oturup bunları şey yapabilsek yani. Bu daire var. Bu dairenin içi, içine mi düşmüş acaba? Dairenin içi düşmüş olabilir. Dairemiz çünkü buradan çıkmadı. Düşündüğüm gibi daire buradan çıktı. Dairemiz burada aşağı düşmüş kargoda gelirken. Şöyle göstereyim. Şekilleri yerine koyuyorum. Hani oturup oynayacağın zaman bunu alıyor ya yırtıyor <laughs> ya başka şeyler yapabiliyor. Bir telefon telefon figürü yapmışlar ama bu da kartondan işte tekrar ısıtır, ağzına sokar mı? Ağzına sokma zamanları zaman zaman geçecek ama işte bakalım, telefonlar var. Sonra cismin içinden çubuk geçiriyor herhalde. Şekillere döndürüyor. Bu tarz bir şey de olabilir. Ya da çubukları renklerine yerleştirelim tarzında bir şey olsa üç tane çubuk olması lazım. iki tane çubuk var. iki tane tahta çubuk var. Bir tane kırmızı çubuk var. Bunlar bu şekilde. Bir tane de sarısından var. Babamı neden çok seviyorum diye bir ha, şey sanırım. Bu bir masal kitabı gibi bir şey olabilir. <laughs> Baksana hatun, babamı neden çok seviyorum diye şey yapmış. Babam öpücüklere bayılır. Ba- bana günaydın der. <laughs> Olursa burada babası da <laughs> benimle gezmeye gider. Salıncağa biner. Kanguru gibi zıp zıp zıplar. Canavarcılık oynar. Güzel taklit yapar demiş. Çimenlere yatar. Su sıçratmayı sever. Sevmeyen baba varsa su sıçratacak. <laughs> Yapacak bir şey yok. En sevdiği şey köpükler. O da taplamaya yardım eder demiş. Bunu annesi duymasın. Parlak ışıkları da çok seviyor benim gibi demiş. Bana kitap okur. Beni uyutur. Bu şekilde bu herhalde e, gelişim kitaplarından ilkinin başlangıcının içine koymuşlar. Daha sonrakileri de şu şekilde var. Herhalde içinden çıkacak anladığım kadarıyla bu. Hmm, sete devam ettikçe. Annemi neden çok seviyorum diye de e, bir kitapçık koymuşlar içerisine. Yani kitapları da e, küçük yaşta aşılamak adına iyi olabilir hani ama tabii işte bizim çocuğumuz keşke buradan tutup da böyle yırtıp <laughs> ısırmaya çalışmasa. Annem bana sımsıkı sarılır, bana öpücük vermeye bayılır. Günaydın der. Dışarıda gezer, bisiklete düşmeden biner. Aynen, annesi bisiklete düşmeden biner. Annem beni oyun evine götürür. Ee, rengarenk kitaplar, zıplamalı oyunlar, dostların danslarını seyredip beni alkışlar demiş. Annem benim oyunlarıma katılır.
Şarkı söyler, eşlik eder, okuldan eve getirir. Mis kokulu yemekler bizim mutfakta pişer. Ona çok şey anlatır, müziği dinler. Ben önce annem kitabı eline alır, okur, benim gözlerim kapı. Annem banyo vakti nasıl eğlenceli. Aynen öyle. <laughs> Yalnız demiş ben ama çok seviyorum ben annemi demiş. Ne kadar güzel bir kitapçık. <clears throat> Onun haricinde oyuncak olarak herhalde bu eğitici olması açısından diğerleri var ve ebeveynlerle alakalı neler yapabilirsiniz bunlar çıktı. Bu ayki e, eğitim gelişim seti, adım adım setin içerisinden çıkanlar bu şekildeydi. Herkesin çocuğuna e, faydalı olur umarım. Teşekkürler izlediğiniz için. Bir tane de şuradan resim alacağım. Tamamdır. Teşekkürler tekrardan.